Daha dur para geldi doğru.
Orkun söyle kimi
5000 lira mı?
Arttırmak ve onlara destek olmak için 50.000 TL bağış yapacağız. Çok heyecanlıyım. Vallahi çok güzel olacak. Evet, Twitch'e girdik. Bakalım kimlerin yayınları var.
Ama bir dakika. 50.000 TL'yi bir kişiye değil. Değil mi? 50.000 TL'yi birkaç kişiye veriyor.
Tuğkan'ın yayını var. 40.000 kişi izliyor. Ferit'in yayını var. P-Queen'in yayını var.
Birçok kişiye.
Mitre'nin yayını var. LOL yayınları var. Çok fazla yayın var. Çok fazla yayıncı var. Gerçekten özellikle böyle 100 izlenmenin 50 izlenmenin altına indiğiniz zaman yüzlerce hiç adını duymadığımız bir sürü yayıncı ama çok güzel böyle yayın yapma potansiyeli olan ama tanınmayan insanlar var. Bizim amacımız da onları tanıtmak. Rastgele tıklayacağım hocam. Ne yapalım? Bir Elraen'e bir atalım ya. Bir Tuğkan'a bir 5 lira gönderelim. Değil mi? 5 lira yeter Tuğkan'a. Ne yapsın Tuğkan'a, çok da bir şey göndermeyelim. 10 lira göndereyim hadi. Destekleyen isim Rıfkı. Mesajım iyi yayınlar dilerim. Kaç lira? 20. Alışveriş tamamla. Oldu. Ne oldu şimdi?
Pası öğrenemedim şu an.
Güzel deneme, güzel deneme.
Pası yapamıyorum. Biraz alışmam lazım.
<laughs> Bu nasıl bir oyun bu arada ya? <laughs> Baya keyifli duruyor.
Sen de Koray. Sen de Okan.
Şu an oyun dünyanın böyle en önemli ve en ciddi oyunu olduğu için
Gel Okan.
Sana geri yollayacağım.
donation'ları kapatmış olabilir. Bağışlar ekranda çıkmıyor olabilir bu arada. Ne oldu şimdi?
Tamam geç ilerle. İlerle sen.
Tuğkan'a ziyan oldu gönderdiğimiz para. <laughs> Ulan Tuğkan ya. Hop P-Queen. Fav yayıncılarımızdan bayılıyoruz.
Kendisi nasıl iyi hissediyorsa öyle davransın. Ben de burada kendi hayatımı yaşayayım.
Aa, daha yeni izlediğimiz kişi.
İlkay Zaman izliyor galiba.
Nasıl iyi hissediyorsam öyle davranayım. Ha okey, onun görüşü ve düşüncesi o mu? Okey.
Size güzel bir kod vereyim.
Kendi geliyor.
Bir kod ver.
Oha, şu an bak reklam çıkıyor. İlkay Zaman'ın videosunda reklam çıkıyor.
Kendi yapacağım en son alacağım
P Queen onu izliyor. Ben de reklamı izliyorum. 3 reklamception'ın <laughs> lan çık.
En son alacağım aldıracak.
P Queen'e gerçekten ne kadar yollarsak helal olsun. Ekranda görünecek isim Orkun. P Queen'e de temizinden bir 500 lira gönderen mesaj yazmak zorundaymışım.
500 lira.
Kütahya'ya acılarımızla geliyoruz. Bu arada biz Pelin'le daha önce konuştuk. Gerçekten yiyemem acıyı dedi ama ben <laughs> ısrarda 10 numara yapıştırdık. Gitti 500 lira.
Siz de nasıl abartıyorsunuz? İstanbul Kadıköy'de tek kişilik oda. 850 liraya oturabiliyoruz işte.
İstanbul Kadıköy'de 850 liraya oturamazsın ya.
Tepede.
Ya o eve gitsen o ev o ev değildir.
Aynı fikirdeyim.
Oturamazsın, ben sana söyleyeyim.
Oturamazsın abi o fiyat orada.
Şurada bayanlara özel bir şey gördüm.
Sadece bayanlara yazan odaya zaten gitmeyin. Kesin gitmeyin.
Zaten aynı fikirdeyim. Oraya hiç gitme.
<laughs>
Bayanlara özel ama
Bayan. Sadece bayanlar için çok ucuz bir yer. <laughs> Gitme. Bayan kardeşlerimiz. Tuzak.
dikkatinizi çekerim.
Bağış nerede? Twitch. Twitch. <laughs> Twitch hadi 20 lira önemli değil de 500 lira verdi Twitch.
Bağış ne? Delay var, delay. Delay. Delay olay var.
Fotoğrafı yok değil, bağış yok. Donation gelmesi lazım sana 500 lira. Donation nerede?
Annem tek başına kendi emekli ikramiyesiyle ev aldı. Ev.
Kimi arıyorum abi ben böyle bir durum yaşandığında, kim benim kontağım kim? Twitch müşteri hizmetlerim, Cantu'yu mu arıyorum, Tuğkan'ı mı, kimi arıyorum ben?
500 lira çöpe mi gitti ya?
Bir şey diyeceğim, donationlar mı kapalı? Siparişinizi oluşturdu. Siparişin durumunu kontrol edebilirsiniz Siparişlerim
Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Önceleri Atari var ya, Atari'lere gidiyorduk. Yaşı biraz benim yaşımda olan arkadaşlar bilir. <laughs> Şimdi vardır mı bilmiyorum. Jeton atıyordun. Jetonunu yutuyordu. Gidiyordun adama dedi ki abi jetonumu yuttu. Hadi lan diyordu sana. <laughs> Öyle bir muhabbet.
sayfasından teslim edildi diyor.
Influencer olacak en kötü zamanı buldum.
Oha'yı bize demediler bence. Ben de donate atacak en kötü zamanı buldum. Ben de kendimi tebrik ediyorum Pelin gerçekten ya. Lan nereye gitti 500 lira?
500 lira gitti ya.
Ben artık kendime adamı alırdım, ülkeye <laughs> kurardım, ne yapardım bilmiyorum.
Ben arayayım Pelin'i.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
Oha.
<laughs> Evet, Pelin'in numarası da değişmiş.
<laughs>
O 500 lira yalan oldu. <laughs> Neyse inşallah Pelin'e gitmiştir bari. Ah. Melih'in yayını var. Melih dünya tatlısı bir arkadaşımız.
Lan 500 lira nereye gitti ya?
Ben bayılıyorum. Cantu da çok destek oluyor kendisine. Çok da iyi oynuyor. Bağış. Orkun Işıtmak yazalım. Vurduğun headshot olsun. Benim gönlümden koptuğu kadarıyla gönderdim hocam.
Ne kadar?
Gitti.
<clears throat> Berk'in
Gitti gibi görünüyor.
5000 TL.
Allah'ım lütfen olsun ya. Lütfen çıksın ya. Woo! Gitti bağış. Gitti bağış. Gitti bağış. Çıktı ekranda.
sen ne aldın abi?
Hiç görmedi. Kimse görmedi. Hiç, hiç. Bağış. Ah, ben çok heyecanlıyım.
5000 mi? Evet, chat söylüyor.
Bağış yaparken ben daha çok heyecanlanıyorum. Chat'te gördüler. Oy Orkun, Orkun Nil falan yazmaya başladılar. Melih asla fark etmedi. Bütün chat fark etti. Şu an Melih asla fark etmedi. Ah Melih bir farkında olsa. Chat'te de yazıyorlar. Melih, Melih. Galiba insanlar herhalde bana o kadar alışmışlar ki herhalde bağış yapma videolarını da o kadar umursamıyorlar mı yani?
5000 TL.
Of, Orkun Işıtmak 5000 lira göndermiş.
<laughs>
Orkun abi.
Yerim senin yanaklarını.
Seni vurduğun headshot olsun.
Çok tatlı ya.
Orkun abi hoş geldin.
Tipine bak.
Hoş bulduk.
Çok şirin.
O zaman senin için bir vuruş yapıyorum.
Ne yapıyormuş benim için? Hadi be headshot.
Orkun abi.
Hadi be headshot. Senin yanaklarını yerim.
Orkun abiye bir kalp alalım ya. Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim canım benim.
Eşya yaptım şu an.
Heyecan yapmış.
Çok tatlı ya.
<laughs> Ben daha heyecanlıyım.
Orkun abi teşekkür ederim ya.
Hadi vur lan.
O zaman Orkun'a özel vuruş gelsin Melo.
Aa!
Abi.
Olsun olsun, ben de heyecan yaptım.
Savaştı.
İki kişi çıktı bir de aynı anda önüne. Hiç saymıyoruz bunu. Senin diğer headshotlarına sayıyoruz Melih'ciğim biz bunu. Çok seviyorum ya. Melih'i takip etmiyorsanız mutlaka takip edin. Bağışlarımıza devam etmeden önce size videomuzun sponsoru KuCoin'den bahsetmek istiyorum.
Ben Melih'i takip edeceğim bundan sonra.
KuCoin'in Türkiye'deki yeni kullanıcılar için harika bir kampanyası.
Çok şirin. Hemen reklamları geçiyoruz. Biliyoruz emek verdi arkadaş. Sizin için.
Etkinliğimiz sadece hem kazanırız var. Kedi de bu arada bizim pilavın aynısı.
Bir dakika.
Tipini... <laughs> Oğlum kedi bir arkadaş buldum. Voley. Minecraft oynuyor. <laughs> Oğlum kedinin ayrı kamerası mı olur ya? Benim ayrı kameram olmadı, kedinin ayrı kamerası var.
Kedinin kamerası.
Kedi de bu arada bizim pilavın aynısı. Tipini yerim senin.
Demişler ki.
<laughs> Ben yolluyorum. Gidiyor. Oğlum özledim Minecraft oynamayı ya. Gönderiyorum.
Benimkiler de üzüldü.
İsim Orkun.
Kaç TL?
Neyse git.
Kedi çok tatlı.
3 lira.
1000 TL gönderelim. Benim bakiyemden çıktı.
1000 TL.
Vollek'in hesabına girdi.
Kedi çok tatlı.
Aha çat çat diye çıktı bağış.
Oldu. Bak bir de benim onu da es geçtim.
Bak.
Tamam özür dilerim. Ben gidiyorum.
Gidiyorum dedi, gidiyor.
Ne?
Kedi de gidecek abi. <laughs> Kedi gidiyor mu?
Ne?
Kaç kişi izliyor? 226 kişi izliyor.
Çok güzel ya.
Biziz şu an.
Orkun teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol desteğin için. Ben ne diyeceğimi <laughs> biliyorum.
Hocam bu bir başarılı sonuçtur.
Ben doğru mu görüyorum?
Ben de böyle olunca şimdi bak elim gidiyor biraz daha. Bir bin daha atalım.
Çok teşekkür ederim ya desteğin için.
Aha, bir bin daha geliyor.
Teşekkür ederim.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok sağ ol.
Çok başarılar diliyorum. Abi bağış göndermek bu kadar kolay olmamalı. <laughs> Ben sisteme yükledim bakiyeyi, çat çat gidiyor buradan.
Ben teşekkür ederim. Çok başarılar diliyorum.
Oho şimdi tam.
Teşekkür ederim gerçekten. <laughs> Şu an bilemiyorum şu an. Gerçekten çok teşekkür ederim desteğin için.
Çok güzel. Chat'e bak, oha.
Cansın bir tanesin.
Ben teşekkür ediyorum Volekçim. Bizim de amacımız bu. Evet kedi bozdu. <laughs> Kedi 1000 lirayı görünce çok değişti. Kime gidiyoruz? Böyle değişik gördüğüm bir şeye basacağım. Jelibonlar Gaming neymiş bu? Lady Lola.
Hayır.
Buket Cirtlik. Ha, Gang Beasts oynuyorlar. 77 kişi izliyor yayını. Bence bak tam nokta atış budur hocam.
Tam zamanı.
İyi yayınlar diyelim. 2500. İçimden geldi. Bastım.
Joker'i de
Gitti vallahi 2500 lira. Ne oldu şimdi? Ah geldi ekrana.
neymiş bu? 2005 ne? Kameramı da kapattım.
Heyecandan kamera kapandı.
Şey, alertlerim bozuldu. What? Orkun, öncelikle selam.
Selam Buket.
Yalan bu. Alertim bozuk. Ben bunu
İnanmadı gerçek olduğuna. Şey diyor, alert bozuk diyor.
2 lira 50 kuruştur o ya.
2 lira 50 kuruştur diyor. İnanmıyor kimse. Vallahi gönderdim 2500 gitti ya.
Bir problem oldu diye düşündüm, yorumladım ama.
Cep banka giriyor, kontrol etmeye giriyor. Aa, inanmadılar galiba.
Gerçekten 2500 lira ya.
Gerçekten 2500 inanmış, evet.
Orkuncuğum çok teşekkür ederim. İyi yayınlar demiş. Çok sağ ol. Kesene bereket. Ben hiç hayatımda böyle bir şey almadığım için, yoksa sana itimadım olmadığından değil de ben gördüğüme inanamadım.
Çok güzel ya.
Orkun söyle, kimi
<laughs>
2500 liraya.
O zaman bir bağış daha atıp kimi cevap verelim.
Yazılanlar gerçekmiş. 2005.
Şu Spider-Man olanı bir tokatlarsak.
Orkun olunca adı bir şüphelendiniz fark ettim ama herhangi bir şekilde chatte şunu yap, amuda kalk gibi bir şey gelmedi yani.
Adam bir tane daha gönderiyor. Helal.
İşte biz amuda kalktırmıyoruz insanları. Niye hep şey yapalım? Spider-Man'i tokatlarsan çok sevinirim diye bir bağış daha attım.
Be 3 ay değil ya.
Orada da 1000 TL gidivermiş. Benim elimin ayarı yok. Bana para vermeyin.
Orkun Kalp ben. 1000 lira daha mı geldi? Spider-Man'i tokatlarsak sevinirim demiş. Spider-Man gel.
Öldürürüm seni.
Diğer bağışımız da gitti.
Keserim ben ya. Bırak tokadı. <laughs>
Spider-Man gel oğlum. Yemin ediyorum kalbimi attım aşağı.
Aa, gitti.
<laughs> 1000 liraya ben bunu gerçek hayatta tanımam öyle.
<laughs> Spider-Man gitmiyor bu arada kardeşim.
Aa, ne oldu? 1000 lira için gereken yapılsın.
3 kişi daha itmeye çalışıyor bir de. 5. geldi. Bu nasıl bir görsel ya <laughs> gerçekten.
Aa, vey.
Gitti. <laughs> Hepsi aynı anda düştü. Olsun. Olsun, o da sağlık olsun.
Teşekkür ediyoruz efendim. Kesenize bereket. Çok sağ olun, şaka bir yana.
Biz teşekkür ediyoruz. Ne demek? Başka kim var? Aha. Akide 65. Aha. Aha. Akide 65. Ha bir dakika, teyze yapıyor yayını.
Bu kim ya?
İzmir özle beni yazmış. Abi de hemşerim mi? Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Akide teyzeniz. 57 yaşında 41 yıldır evliyim. 2 evladım, bir torunum, 2 tane de kedim var. Aslen Sivaslıyım ama İzmir'de yaşıyorum. Kanalımız aile kanalıdır ve kendi evinizin ortamı tadında sohbet ve muhabbetler için sizleri de aramızda görmek isteriz. Niye 7 kişi izliyor sizi Akide teyzecim?
Oyunlar başlamıştır.
Akide teyzem direksiyon seti <laughs> almak istiyormuş. 250 TL'lik bir bağış toplamış Akide teyzemiz. 8000 TL toplam aradığı bağış miktarı varmış. Bence biz bunu doldururuz.
10.000 TL yap ya.
7750.
Ne 8'i?
Akide teyzeme helal olsun. Ben gönderiyorum.
Para boş, para bedava ya.
Akide teyzecim, yayınlarına yeni denk geldim ve bayıldım.
10.000 TL.
Senin o tatlı ellerine ve ağzına sağlık.
Çok.
Sevgiler. 7750 TL. Bastım. Gitti. <sighs> Çok heyecanlandım. Aa!
Evet bakalım.
Şey, donation doldu.
Reaksiyon.
Dur, bu tepkiyi Akide teyzenin vermesi lazımdı.
Akide teyzecim, yayınlarına yeni denk geldim ve bayıldım. Senin o tatlı ellerine ve ağzına sağlık.
Aa.
Sevgiler.
Ay çok teşekkür ederim. Sağ ol canım. Nasıl yani?
7 kişi izliyor yayını şu anda.
7 kişi izliyor yayını.
Anlamadım şimdi.
7.
Arkadaşlar yanlış mı duydum? Orkun İstem 7.750 TL.
Ne? Orkun istim mi?
Doldu benim bar. Oha.
Şimdi bütün ev halkı odaya doluşacak bak, eminim.
Evet.
Barım dolu. Aman Allah.
Çoluk çocuk.
Ay inanmıyorum.
Bey.
Vallahi ama.
Ay bayıldım kadına.
Ana. Ay süper.
Teyze çok tatlı ama ha.
Ah, 1 lira eksik kalmış. Ama 1 lira da atılmaz şimdi, ayıp.
Aha. Diyorum bir yanlışlık falan mı var?
Aa evet, yanlış hesap yapmışız lan.
Daha olsa, evet 1 TL daha olsa 8.000 lira.
Ah 1 TL de benim amacım onu doldurmaktı. Akide teyzeciğim, benim amacım oydu.
Aa.
1 lira eksik olmuş.
Sonra bana iyi geliyor. Bak dur bir dakika. O kadar teşekkür ederim ki Orkuncuğum, kanalda mısın göremiyorum.
Buradayım Akide teyzeciğim, buradayım.
Ya ben onu kim bilir kaç senede dolacak diye bakıyordum.
Aa.
Orkun İstim arkadaşım.
Kaç senede olacak?
Orkun istim.
Helal olsun sana, kesene bereket annem.
Olsun, Orkun istim olmaya da okeyim ben Akide teyzeciğim. Orkun istime de okeyim.
Kalbim atmaya başladı. Şaka gibi geldi. Ay çok sağ olun çocuklar.
Woohoo! Akide teyzemizi mutlu ettik.
Evet.
Dur Hüsnü'ye söyleyeyim.
Dur üstüne söyleyeyim diye içeri gitti.
Direksiyonum geliyor. Çok çok çok
Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Ben bazen giriyorum Twitch'te mesela öteki yayıncılara abone falan hediye ediyorum. Ben abone başı 5 dolar veriyorum ha. 4.99 burada. 5 dolar. Türk, ne kadar Türk parası? 5 dolar.
Evet. 45 lira mı? 75 lira mı? Bak 70-75 lira ben abone başı veriyorum burada. Yani Türkiye'deki gibi yapamıyorum. Türkiye'de ne 9.99 mu? 9 lira mı? 8 TL. Yani öyle bir şey. Ben 8 TL eğer ben onu harcayabilseydim burada ben çok daha fazla abone de hediye ederdim birçok kişiye. Ben abone başı 5 TL, 5 dolar veriyorum. Abone başı. Amerika'da böyle. VPN'le Türkiye sistemine girmem gerekiyor. <laughs> Evet.
Teşekkür ederim. Nasıl mutlu ettin beni biliyor musun?
Akide teyzem gel sarılalım ya. Ben teşekkür ederim, ne demek.
Dönüşte direksiyonundan geleceğim size.
Bu teyze çok tatlı ya. Bu teyze çok tatlı birisine benziyor.
Bu Orkun Işıtmak bizim bildiğimiz Orkun Işıtmak mı?
Aha!
Ay şaka yapıyorsun.
Aha.
Bilmiyordum.
Dur.
Geldi.
Baksana oğlum, sen de şaşırdın.
Dur bir dakika ya, heyecan yaptım.
Dur, heyecan yaptı. Dur Orkun dur.
Ya abi delisiyim ben bu adamın ya. Aynen ne o ya?
Ya!
Paşam sen gerçekten o musun?
Vallahi benim bence.
Ya Orkun Işıtmak ya. Vallahi billahi bak şu anda o an hiç farkında.
Aklım çıktı lan.
Çok iyiydi ya. Evet, Zelderler diye bir yayıncı bulduk. Valorant oynuyor. İsmi Zelal. İsim kazası olmaması açısından bana Zel derler.
Ama kamerası yok.
He. Şu an kaç kişi izliyor yayını? 161 kişi izliyor. İyi yayınlar diyelim. 1230. Gönder.
1230 lira.
Gitti. Abi para çok hızlı gidiyor. Paranın bu kadar hızlı giden bir şey olmaması lazım.
Evet.
Geldi. Bağışımız gitti.
Ha, kamerası açıkmış.
Orkun ne? Bir dakika, ekranda çıkmadı. Şaka mı bu?
Aa evet, ekranda çıkmadı. Şeyde chatte yazdı. 1230 TL'ye gitti diye. Şu an niye bir atom parçalayacakmış kadar düşünüyor.
Çok güzel ya.
Bu kadar düşünecek bir şey yok. <laughs> Tepki alamadık.
Ekranda da çıkmadı. Donate'lerimde şu an problem var. Orkun 1230 lira atmış.
Kaçıyorum.
İyi yayınlar demiş sadece. Orkun çok teşekkür ederim.
Bir derin nefes
Bir şey diyeceğim, ne demek. Chatte teşekkür edeceksin bağış gelince yazmışlar. <laughs> Kız çok oldu be, üstüne yürü gitmeyin.
Oyundan koptum şu an. Yok canım, bu düz bir Orkun.
Orkun Işıtmak olan mı yazıyorlar chatte? Zelal de diyor ki Orkun Işıtmak olan değil diyor. Normal herhangi bir Orkun diyor. Benim ama. <laughs>
Kanka kafayı yiyeceğim. Tekte atılan en yüksek donate şu an bu zaten.
İzleyiciler listesinde Orkun Işıtmak 1 var.
Eğer öyle bir şeyse yani lütfen bizden bir şey istemesin. Ben şu an hayatta adam vuramam. <laughs> Gerçekten ne olur.
<laughs>
Şarkı falan söyle.
Hiçbir şey istemiyorum ya.
İstedim ama atmadı bana canım kardeşim.
Evet. Kim? Kim? Bakalım ne yapıyormuş?
Hoş geldin.
Çok güzel abi. Çok sevdim ben.
Gigi Miller
Tamam, şey atsana Discord'dan.
700
Ben az izlenen yayıncılara bağış açıyorum. Ben hiç bağış atmadım. Ben hep abone hediye ediyorum genelde gidip arkadaşlar. Ben bir de host yapıyorum. Hiç tanımadığım az izlenen kişilere host atıyorum. Birçok kişi yazıyor abi tanımadığın kişilere host atma falan filan. Benim amacım az izlenen kişilere destek vermek. Tanısan tanımasan fark etmez.
Adam az izleniyor. Twitch'te yayın yapmak istiyor. Ben yayıncı değilim arkadaşlar. Abone olarak hobi olarak yapıyorum bunu ben. Benim kendi işim gücüm var. Güzel para da yapıyorum kendi çapımda çok şükür. Twitch ortamına sizle muhabbet için geliyorum. Para kazanma amaçlı gelmiyorum. O yüzden ben hiç donate'lere bakmıyorum bile farkındaysanız. Yani benim için bir rekabet olayı yok bu Twitch'te. Yani hiç öyle bir şey yok. Ben küçük bir yayıncıya atmak isterim. Umarım da beni de geçer izlemeleri yani böyle. Amaç destek vermek. Aranızda yayıncı varsa fazla söyleyin isminiz neyse size göndereyim hostu yani. Böyle.
TL valiz alacağım Kanks demiş.
Meftun SRD. Teşekkürler aboneler için.
İsmin neydi?
Biz alalım valiz. Valiz sponsoru oluyoruz Gigi Miller'e.
Elente
Arkadaş hayat, benim hayattaki amacım bu. Ve hayata gelme sebebinin de bu olduğunu inanıyorum. Öldüğümüz gittiğimiz zaman hayatın bize verdiğinden çok daha fazlasını ben hayata geri vermiş olarak gitmek istiyorum ve öyle bilinmek istiyorum. Hep bana bana ver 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 demek öyle hayat yaşanmaz bence. En güzeli hayat bir şeyler vermek. Verdiğin zaman zaten bir şeyler sana geri geliyor. O şekilde daha da mutlu oluyorsun.
hoş geldin.
Bu herhalde yeni açılmış bir bar. Gönderdik. 700 TL şimdi o hemen dolacak.
700 TL.
Valiz alma amacıyla bir kampanya başlatmış.
700.
Valiz geliyor. <laughs> Bu nasıl bir görsel ya yandan çıkan.
Ne?
<laughs> Görsele bak.
Hiç beklemiyordum.
42 kişi var bu arada yayında ya.
<laughs> Orkun Işıtmak mı bu? Acaba dur, Orkun adında başka bir... Şimdi çok Orkun diye biri yok ki şu an. Orkun Işıtmak mı yoksa video mu çekiyor acaba şu an?
Tabii.
Belki.
Şu an çok mutlu oldum. Yarın gidip valizimi alıyorum. Beğenmiştim de. Orkun teşekkür ederim.
Bir şey değil. Bu ne?
Bir bakalım.
Musa USA.
Ah Musa. Musa abi.
Musa abi. Biz niye senin uyumanı izliyoruz Musa abi?
<laughs> Abi. <laughs> Adam yatıyor mu şu anda Musa abi? Musa abi gerçekten yatıyor. Abi hiç olmazsa kameraya dön ya. Adam bizim Musa abi yatıyor. Bir de ayakkabılara bak. Ayakkabılarını da koymuş. Bakalım ne olacak. Umarım onun güzel bir alert şeyi vardır.
Dizi açmış, dizi izliyor ve uyuyor ve biz Musa abinin <laughs> izliyoruz ya.
300 yıl önce diyor, ne 1960'ı.
Bir şey göndermedi.
Meryem Can izliyor.
760, 1760. 1752'de elektrik bulunmuş. 1760'da kafe nasıl yapmışlar?
Şansa bak, evet.
Bulur bulmaz yapmışlar işte <laughs> elektriği.
Oğlum dünyanın en aptal muhabbeti dönüyor.
Ne veriyorlardı acaba?
Ulan ışıksız kafe olamaz mı elektriksiz kafe?
Gerçi ama şöyle bir şey vardı. Eskiden savaş
Yaparak para kazanıyor.
Oğlum.
zamanlarında barlar falan vardı.
Elektriksiz kafe yazıyorum. Basıyorum.
Emin miyiz? Gitti vallahi Akıntı 50.
Adına katılıyorum yani.
88 kişi izliyor yayınımızı. Bir de Meryem Can var yayında. Aha gitti. Gitti.
Orkun 5 lira attı, elektriksiz kafe dedi.
5000 5 lira değil.
5 lira diyor. Anlamadı.
Bir de
5000.
Orkun Işıtmak bizi izliyormuş değil mi Meryem Can'ı?
kafasındaki
5 lira değil o, 5000 lira.
5 5000 lan.
5000 lira mı? Oğlum
bir soğuk kahve 5000 lira mı?
5 lira sandım ben.
<laughs> Kafalar çok karıştı.
Ucuzmuş lan, o kadar da değil. Lan yayına geldi, yayına 5000 lira geldi. Orkun Işıtmak 5000 lira mı attı bize? Oğlum şu an kafam almıyor. Çok teşekkür ederim. Bu yayının başında valla zorluklar hakkında konuşuyorduk. Bana manevi olarak acayip iyi geldi. Onu söyleyeyim.
Hocam hayırlı uğurlu olsun.
Çok güzel ya.
İçeri bağırayım mı, annemi çığlık mı atayım, ne yapayım bilemedim ki şu anda. TikTok yayıncısına mı dönsem? Yani ne kadar teşekkür etsem az gelecek.
Gel bir sarılalım biz seninle.
Oğlum ne yapacağım şaşırırım tabii. Sana gelse ne yapardın şu an 5000 lira? 5000 lira yani, 5000 lira. Ben bunu bir yıldır uğraşıyorum, bu parayı biriktiremedim, anladın mı? İşlemci alacaktım.
Ha bak işlemci alacakmış. Bir yıldır biriktirmeye çalışıyormuş.
Teşekkür ediyorum Orkun.
Güzel bir yere gitti hocam. Biz teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hayrını gör. Bastım. Askal Sıjsıl diye bir kanal. Ne lan
Artık para değil demişsin. Zaten bu yeni video. Yani şu an bu yeni video değil mi? Bildiğim kadarıyla. Bakacağız zamanına da.
bu? Ben Elif. Evet bu kadar. Teşekkür ederiz Elif bu detaylı ansiklopedi gibi bilgilendirme için.
Evet, yeni video.
95 kişi izliyor. Kanalın adı Askal
Askal. Tamam.
Sıjızıl. Açıklamada Ehele Hüp.
Herkes kendi mutluluğu için sadece. Kim birisi üzülür mü ben bunu yaparken diye düşünmüyor.
Ya sen ne anlatıyorsun? Sen kimsin?
Ama ben o insanlara böyle o insanlara Ece mimarlığa falan geçiş
O anlatan. Adamın anlattığı bütün hikayeyi piç edeyim mi? <laughs> Bütün hikaye yalan olacak bu adam önümüzdeki 1,5 saat falan anlatamaz hikayeyi. <laughs> Çok boktan bir hikaye çünkü yani belli yani.
bir gün
Sesin kesiliyor Yalçın.
Çok konuştun Yalçın.
online bir şekilde arkadaşlık kuruyorlar. Her o dönemdeki ben de aynı
Ne diyelim? Ehele hüp. Çünkü kendisinin Elif'in sloganı bak burada ehele hüp.
Kaç para? 5000 TL.
Gidiyor valla.
Gönderdi.
Askalsıcız.
5000.
Gitti. Bak şimdi adamın hikaye yalan oluyor ve o hikaye bir de anlatılamayacak bir hikaye.
arkadaşları var.
İsim verme.
Bir sürü 4-5 tane öyle kızlı ya da erkekli geniş bir gruplar bunlar.
Aha gitti.
İşte beraber CS falan giriyoruz. Cartçur. Ece böyle tanıştırdı beni. Ben de çocuklarla az da
Ya senin hikayen çok önemli değil şu an.
Kanaldan çıktım. Ece beni direkt aradı.
Görmediler.
Ne?
Bekleyeceğiz. Kaç kişi izliyor yayını?
Görmediler mi?
90. Hiç fark etmediler bu arada.
Kalabilir.
Fark ediyor galiba. Evet tam şu an fark edişi görüyoruz. Şu an çocuğun hikaye gitti.
İnsan sence
Kontrol ediyor şu an ne oluyor diye. Can'ın hikaye yalan oldu.
Bir alert mi?
5000 lira bağış mı gelmiş?
Öyle bir şey görüyorum da.
Abi
<laughs> Yarısını Yalçın'a vermem gerekiyor bu emeğe.
Oho. Yarısını Yalçın mı aldı bir de üstüne?
Diyor.
Oha, adama para gönderdi.
Orkun.
ya asgari ücreti yollamış abi adam.
Hani şey demiştik, kimse öğrenmeyecek. 10 kişi falanız. Sıkıntı yok, anlatabilirsin.
<laughs>
Orkun Işıtmak mı gerçekten?
Şimdi Orkun Işıtmak yayınına bakıyorum. Canlı olarak bizim bu anımızı yayınlıyor değil mi? Binlerce kişi.
Yalçın'ın hikaye globale gitti.
Doğru. Yani Yalçıncığım çok dert etme.
350 dolar.
Yaklaşık bir 2 milyon falan izleniriz ya yani.
Bitti vallahi. Bütün ODTÜ biliyor hikayeyi artık Yalçın.
Aslı var mı diye bakıyorum, evet var abi. Ama Orkun Işıtmak Ramazan Mübarek ismiyle Ramazan ayında yapıyor bu etkinliği benim bildiğim kadarıyla.
Evet doğru söyledi. Ramazan ayında yapıyor, Ramazan mübarek ismiyle yapıyor dedi. Aa doğru lan, öyle yapıyorduk.
Wow.
Aa.
Orkun Işıtmak Bey, eğer sizseniz teşekkür ediyoruz efendim. Serilerinizi izliyoruz. Kesenize bereket, Allah daha çok versin.
Amin cümlemize versin efendim.
5000 TL.
Orkun bir şey yazabiliyorsan chatte çok tatlı olur.
Bir şey işte. Bir şey yazdım.
Yani bence o.
Bir şey de yazmazsın yani.
Orkun bir olduğunu nereden biliyorsun?
Bir şey.
Bir şey yazdı. Aa o.
Aa, o! <laughs>
<laughs> Nasıl anladın? Hayır, yemin mi edeyim, ne yapayım?
Orkun teşekkür ederiz. Hoş geldin. Aslında Yalçın'ın muhabbetine girmeden önce bu son şey videosunu koymuştum. 31.000 TL vs 1 milyon 500 TL çekme karavan sonradan görme serisinin videosunu
Karavan. Ha, karavanı mı izliyordun?
Aynen. Onu biz de izledik.
izleyecektik bunun akabinde. Ama 6 aylık bir hadise yaşadığı için Yalçın <laughs> ona geçme şansımız olmadı. Bir sonraki yayına inşallah. Teşekkür ederim.
Yalçın'ın hikayesi bitseymiş karavan videosunu izleyeceklermiş de Yalçın'ın hikayesi bitmemiş.
Aynen.
Şuradan ben yanında bir Excel yaptım bu arada. Bak baştan söylüyorum. Tuğkan'a 20 lira yollamışız. Pelin'e 500 yollamışız. Melih'e 5000, Volek'e 2000, Lady Lola 3500, Akide teyzeye 7750, Zelderlere 1230, Gigi'ye 700 TL, Akın Telli'ye 5000 TL, Elif'e 5000 TL yolladık.
O daha 20.000 var.
Şimdi bizim kaldı hocam 20.000 TL'miz. Şimdi birkaç seçenek açıyorum gözüme kestirdiğim.
Ok şimdi buraya geldi. 10 numara. Kimse
40'a geldik var.
Ay Rise Online oynamış.
Sarı kalp koyduk mu?
Aa! Akide teyze yayının adını ünlü YouTuber Orkun Işıtmak'a teşekkürler yapmış. <laughs>
Let's get it, Marito. Marito.
Sıradaki talihlimizi bulduk. Samsun Peak. Kim hiç bilmiyorum. Adı ne? Mustafa. CSGO yayını yapıyor ve bir bar koymuş. Biz hep barı olan birini
20.000 tek kişiye mi gönderecek? Oha.
arıyoruz bağış yapabilmek için. Sıvı soğutma ve ekran kartı borcu varmış. 9000 TL'lik bir bağış toplamaya çalışıyormuş ve 220 TL'sini toplayabilmiş ve 27 gün daha varmış.
Abi ben şahsen onu yapamam ya. Ya bir donate miktarı şu kadara ulaşmaya çalışıyorum falan. Bilmiyorum ya. Yargılamıyorum, ben yapamam ya. Ben <laughs> atan gönlünden ne yapıyorsa atıyor yani. Ben hiçbir zaman istemem. Açıyoruz, muhabbet ediyoruz, kapatıyoruz. Abi sen zenginsin. Alakan bile yok zenginlikle. Ya şey gibi bir şey düşünsene ya. Bu zengin muhabbet. Türkiye'de böyle bir mantıklık var. Bak şu mantık var Türkiye'de. Abi sende zaten para var. Senin paraya ihtiyacın yok. Manyak mısın sen ya?
O kadar şirketler var milyon dolarlık. Adam her gün savaşıyor. Halen ürününce. Elon Musk sence bugün paraya ihtiyacı var? Adam halen bir şeyler yapıyor. Daha fazla şey yapabilmek için. Adam Türkiye'de o kadar şirket var. Örnek veriyorum ya. Bilmiyorum, düşün bir şirketi artık. Koç, Sabancı. Adamlar yeterince parası var. Dursun, bir şey yapmasınlar. Kazanmasınlar mı artık? Anladın mı? Yani para var ya, ihtiyacın yok artık. Nasıl yok abicim? Herkes daha fazla para yapmak ister. O kadar şirket var. Akşama kadar adamlar sürekli çalışıyor. Adam 1 milyon dolarlık bonus alıyor o yıl. Daha fazla çalışıyor. 2 milyon olsun, bu olsun fazla. Yani <laughs> bırakın şu mentaliteyi. Ya sen de para ver, ihtiyacın yok. Çok çok kıt bir mantık arkadaşlar. Öyle yaşamayın. Herkes daha fazla para yapmak ister. Ben ne isterim? Ben sadece değişik yollarda yapmak isterim. Yani ben ekrana koyup şu kadar para bana gönderin demeyi sevmiyorum mesela. O kadar.
Biz bu yolu çok hızlandıracağız. 141 kişi izliyor şu an. İyi yayınlar. Ramazan mübarek diyorum. 20, 1, 2, 3. Aa, 3'ü koyamıyorum. Anladım. 10-10 atacağız. En fazla 9999 atabiliyormuşum. Bunu da herhalde ilk gören ve son gören insan ben olabilirim.
Oha, oraya bile limit koymuşlar. Ya 9000 at.
<laughs> Onu atacağım. Sonra bir tane daha atacağım. Kimse atma demedi vallahi, attım. Gitti. Çıksın Allah'ım ne olur. Maçın da en heyecanlı yeri. 140 kişi izliyor bu arada yayını. Yine bulabildiğimiz küçük bir yayın bulmaya çalıştık. Orkun tüpü ateşledi dedi. Heh.
9999.
Oğlum 10 milyar bağış geldi lan. Gökhan, senin peşine atın bağış geldi. Daha dur ama para geldi dur.
Oyun mu oynar 10 milyardan sonra?
Ne yapıyorsun ya?
Adam üstüne oyun oynamaya devam ediyor bu arada.
Orkun Işıtmak mı kanka yoksa?
Hep bir fake kontrolü yapılıyor zaten.
Tabii.
İyi yayınlar, Ramazan mübarek yazmış. Eyvallah kanka. Helal et.
Orkun Işıtmak olabilir aynen.
Yani helal et baba, ben tepki veremiyorum böyle şeylere ama böyle bir para yok ya. <laughs> Bu neymiş oğlum?
Çok güzel ya.
Kesesine bereket eğer Orkun'sa.
Baba helal et vallahi ya, ne diyeyim.
Helal olsun hocam, tabii helal olsun.
Sonradan geri istiyormuş yani, ben sana söyleyeyim.
Helal olsun. Ha bak, bir de helal olsun gönderecek.
Sonradan geri istiyormuş diyor. <laughs> Helal olsun deyip bir 10.000 daha gönderdim, hadi bakalım.
Kanka yemin ederim bak bir ter döküyorum içten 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 işte anlatamam baba. İçime işiyorum şu an. Oğlum damat oğlum bir onda attı baba.
Oğlum fake olabilir mi?
Yaptın oyununu oyunda. Şaka mı lan bu?
Aa evet, oyunu bence de boş verelim oyunu.
Tek atacağım ona. Orkun sana gelsin.
Bana gelsin hadi tek at.
Yaptım.
Vurdu.
Orkun sana gelsin kanka.
Bir şey diyeceğim. Benim hayatımda Counter izlediğimde gördüğüm en iyi vuruştu. Çok iyi. Herif iyi oynuyormuş ya.
Yaptım ben.
Oo, bir ES daha geldi. Vur 18 canım var.
Öldüm.
Kaç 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 kaç.
Aa,
Aa.
çok iyi gidiyorduk be.
Orkun baba helal Allah oğlum helal ettirdikçe para geldi. Bir şey demeyeyim baba o zaman Allah razı olsun. Ama yeterince attın zaten ya.
Abi çok güzel.
Orkun bir 10 daha at, PC toplayacak please hocam. Kalmadı bir 10 daha.
Bir 10 daha at. Bir 10 daha mı at dedi? Dedi mi? Demedi.
Baba o zaman Allah razı olsun. Ama yeterince attın zaten ya.
Ha, chat istedi. Tamam. Chat yapar, anladık. Tamam, chat.
Orkun bir 10 daha at, PC toplayacak please hocam. Kalmadı bir 10 daha.
Evet, kendisi böyle bir şey söyle.
Orkun böyle sessiz kalanlara falan sevmiyor yani. Böyle bir bağır çağır.
Evet biliyorum baba da ama
Orkun bir 10 daha at. PC topluyor.
Ne demek Orkun sessiz kalanları sevmiyor Barça, ne yapayım adama?
<laughs>
oğlum ben bunun muhabbetini yapmıştım. 10 kişi izlenirken yapmıştım. Böyle bir şey olamaz ya. Yani şimdi o kadar çok izlenmediğimiz için. Yani adam şimdi 3 izlenen, 5 izlenen, 10 izlenen adamları pek görmez kanka. Dedik hani la bizi nereden görecek diye.
Daha önce de söylemiş ya, 10 izlenirken söylemiş Orkun gelse de bulsa da atsa diye. Biz 200'de yakaladık.
Demek ki yapıyor böyle şeyler. Çok valla çok güzel abi. Bence çok güzel. Ney vardı bizde?